Arkadaşlar, şimdi sizinle yeni miniş açacağız. Yeni minişimiz burada. Biraz açıldı. Bir sorun yaşadım ben. Açıyorum şimdi sizinle. Böyle bir havucu düşüverdi hemen böyle. Gerçi atlar çok nadiren havuç yer ama neyse. Biraz zor çıkıyor. İlk önce broşürleri çıkaracağım. Böyle düştüler hemen. Size şunu göstermek istiyorum. Açıyoruz şu anda şöyle. Göstereceğim demiştim size. Hani böyle. Arkası böyle. Şimdi bunu buraya alalım. Minişimizi çıkartacağız içinden. Biraz zor çıkartacağım ben yalnız. Böyle açtık biz. Şöyle çıkartalım. Çok tatlı bir miniş, kafası çıkmıyor. Bu sınırlı sayı galiba. Şöyle havucunu da alayım. Şöyle havucunu da şuraya takıyoruz. Kenarda takıyorum şu anda. Biraz zor takılıyor bu tür malzemeler. Biraz garip oldu ama olsun. Şöyle gene çıktı. Bir şey olmaz. Bizim videomuz bu kadardı. Sadece bir miniş açtık. Görüşürüz.